Türkiye'de liglerin 12 Haziran'da başlaması planlanıyor. Sezonun geleceği salgının seyrine bakılarak Gençlik ve Spor Bakanlığı, Bilim Kurulu ve Futbol Federasyonu'nun yapacağı toplantılar sonucunda belli olacak. Kulüpler planlarını Haziran ayı için yapmaya başladı. Kulüpler gibi maçları yönetecek hakemler de çalışmalarını sürdürüyor. Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu Başkanı Zekeriya Alp, liglerin başlaması için talimat verildiği an tüm hakem camiası olarak hazır olduklarını söyledi. Hakemlerin formda kalması için çok önceden tedbir aldıklarını ifade eden Alp, programlar yollandı. Ev içi ve ev dışında kendilerini nasıl antrene edeceklerine dair bilgiler aktarıldı dedi. Alp, maçlar yeniden başlarsa uygulanacak tedbirleri anlattı.
Maç öncesi tokalaşma olmayacak. Sosyal mesafe kuralı uygulanarak futbolcular arasında boşluk bırakılacak. Yedek kulübelerinde aralıklarla oturulacak. Antrenman ve maçlar öncesinde futbolcular ellerini dezenfekte edecek. Bütün bunlara hakemler de uyacak.
Zekeriya Alp yeni sezonda uygulanacak hakem gelişim sistemini de anlattı. Buna göre Türkiye genelinde 1880 hakemin cep telefonuna bir uygulama yüklenecek. Hakemlerin fizik, kondisyon, kural bilgisi, beslenme, yaşam tarzı ve sosyopsikolojik takibi yapılacak. Görevli oldukları maçta yer alan takımlara ait bilgiler ve görüntüler, takımların atak şekilleri, duran toplardaki davranışları, attıkları ve yedikleri goller, hakemi aldatmaya yakın oyuncular, kazandıkları penaltılar gibi bilgiler hakemlere müsabaka öncesi gönderilecek.